Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, kompozisyonumuza bakacağız. Evet, e, proje panelimizle çalışacağız. Timeline panelimize göz atacağız ve transform özelliklerini anlamaya çalışacağız. İlk olarak e, yeni bir proje açmayı göstereceğim. E, aslında şu anda yeni bir proje açılmış durumda. E, çünkü biz programa yeni başladığımız için. Fakat daha önceden bir proje yapmış varsayarak devam ediyorum. Ve File, New, New Project dediğimde önceden yaptığım çalışmayı kaydetmemi soruyor. Kaydedeyim mi kaydetmeyeyim mi diye. Hayır diyorum ve devam ediyorum. Ee, tabii yeni bir proje açmak yeterli değil. Üstünde işlem yapmamız için bir de yeni bir kompozisyon oluşturmamız gerekiyor. Bunun da farklı yolları var. Ee, bunlar Composition, New Composition şeklinde. Sağ tık New Composition ya da C T R L N kısa yolunu kullanarak e, yeni bir kompozisyon oluşturabiliriz. Ee, biz P A L D V R'de çalışacağız. Gördüğünüz gibi P A L D V R seçili. Burada bir sürü seçenek var fakat e, biz bize o yanına çalışacağız. yirmi beş kare. Gördüğünüz gibi her şey aynı. Burası da saniyesi. Saniye ne olsun? Ayarlayabiliriz bunu. sıfır sıfır. Bunu da silelim. on saniyede çalışalım. OK dediğimizde gördüğünüz gibi kompozisyonumuz açılmış durumda. <coughs> Ee, yeni bir dosya almak istediğimizde, yani import etmek istediğimizde After Effects içine, bunun için File, Import File diyebiliriz. Ya da burada sağ tık Import File diyebiliriz. Ya da iki kere tıklarız proje panelini. Ve herhangi bir e, resim alıyorum ben. Bu resmi şu anda proje panelimize almış durumda. Şimdi bu resmi istersem timeline'a bırakabilirim. Ya da preview paneline bırakabilirim. İki farklı seçenek var aslında. Resmin boyutu çok büyük. Gördüğünüz gibi. Bunu anlatacağım ileride. Fakat daha önceden e, video editleme programlarıyla uğraştıysanız eğer, ki uğraşmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü uğraşmadan direkt After Effects başlamak e, doğru bulmuyorum. Bu timeline mantığını bilirsiniz az çok. Yani bu zaman çubuğunu ben biraz e, ileri aldığımda gördüğünüz gibi e, zaman çizgimiz bu sahneler arasında tanımıyor. Fakat bu sahne geldiğinde görüntü devreye giriyor ve devam ediyor. Bunu da biraz kapatalım.
Şöyle biraz daha kapatalım. Yani bu sahneler arasında çalışıyor. <clears throat> Şu an devam ediyorum. Transform seçeneğime geliyorum. Anchor point'imiz ne oluyor? Şu an şurada küçük bir e, merkez görüyorsunuz. Yani bu da videomuzun, projemizin merkezi oluyor. Bir kere Pan Behind Tool'a tıkladığımızda bu merkezimi döndürdüğümüzde gördüğünüz gibi buradaki değerler, değerler de e, değişmiş oldu. Ben bunu nerede e, çevirirsem ya da götürürsem oradan tutulmuş şekilde dönecek. Yani burada gördüğünüz gibi rotasyonumuz var. Rotasyon demek döndürmek demek. İkinci seçeneği döndürdüğümde videom gördüğünüz gibi oradan dönüyor. Şu an pek anlayamadık. Neden anlayamadık? Resmimizin boyutu çok büyük. Scale'imizi düşürüyorum. Ve bunu uygun yere taşıyorum. Şu an hala çok büyük. Taşıdım fakat e, gördüğünüz gibi siyahlıklar oldu. Tekrar resmimize bir kere tıkladığımda Shift'e basıp kenarlardan seçtiğimde, pardon, e, kenarlardan ilk önce tutup Shift'e bastığımda benim için orantılı bir büyüme işlemi gerçekleştirecek. Fakat e, şunu unutmuyoruz ki ilk önce kenarlara sonra Shift'e basacağız. Yoksa Shift'e basıp kenarlara basarsanız kenarları e, tutamazsınız. Kulakçıkları da diyebiliriz bunlara. Şu anda olmuş durumda. Tekrar e, anchor point'imize bakıyoruz. Nerede? Ortaya yakın. Ben bunu sol aşağı alıyorum. Ve rotasyonumu farklı değerler girdiğimde sanki oradan tutulup döndürülüyormuş şekil, şekli verecek bize. Bunu istediğiniz kadar değiştirebilirsiniz. Ve solda bir sıfır x değeri var. E, bunu da anlatacağım timeline üzerinde. Ve opaklık, opacity değerimiz var. Bu da e, resmimizin ya da videomuzun gördüğünüz gibi opaklığını düşürüyor. Zaten e, adı da üstünde opaklık. Bunu ilerleyen zamanlarda gene çok kullanacağız. Çok işimize yarayacak. Scale'de dediğim gibi büyütme, küçültme işine yarıyor.
E, gelelim sıfır x ne demek? Videomun başladığı yerde sıfır varken ben buraya bir keyframe veriyorum. Yani kare anahtar da denilebiliyor. Gördüğünüz gibi sarı şekilde çıktı. Ve videonun bitmesine yakın ben buna yedi değerini girdiğimde bu resim benim için yedi kere dönmesi demek. Tabi anchor point'inin nerede olduğuna bakarsak şu an sol, sol aşağıda, sol aşağıdan dönecek. Başa geliyorum. Şöyle tam başa geleyim. Ve boşluk tuşuyla bastığımda videom oynuyor ve gördüğünüz gibi verdiğim değer içinde dönüyor. Ee, burada e, anlamayacağınız ya da anlamakta zorluk çekeceğiniz bir keyframe mantığı var. Bu, bunu da kısaca sizlere söyleyeyim. Videomuza, yani videomuzun uzunluğu önemli değil tabii ki bu. Bunu da açıklamak istiyorum. Herhangi bir yerde bir keyframe veriyorum sıfır değerinde. Ve durdurmak istediğim yerde bir keyframe daha veriyorum ve keyframe'e bir değer veriyorum. Değer verdiğimde After Effects e, bu animasyonu bizim için aralarını doldurmuş oluyor. Bu keyframe çok e, kullanışlı bir olay. Tabii bu daha kapsamlı. Fakat en basit olarak çok kullanışlı olduğunu ben size göstermek istedim. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese teşekkür ederim.